Bu dersimizde elektronik ticaret ve siber güvenlik konusunu sizlerle beraber işleyeceğiz. Günümüzde bilişim teknolojilerindeki hızlı değişim ve bu teknolojileri kullanabilen genç ve dinamik nüfusun fazla olması ticarete bambaşka bir boyut kazandırarak elektronik ticaret yani e-ticaret kavramını oluşturmuştur. E-ticaret ne demektir? E-ticaret özel olarak oluşturulmuş sistemler yoluyla genel ağ üzerinden verilen veya alınan siparişler ile mal ve hizmetleri alıp satma işlemine e-ticaret ismini veriyoruz. Elektronik ticaret ile birlikte Anadolu'nun ücra bir köyünde genel ağ yoluyla oturduğunuz yerden gıda, uçak bileti, tekstil ürünü, elektronik eşya ve benzeri ihtiyaç duyduğunuz herhangi bir ürünü kolayca sipariş edebilirsiniz. Ticaret dürüstlük ve güvene bağlı olmalıdır. Özellikle sanal ortamda gerçekleşen alışverişlerde sipariş edilen ürünle karşılaşılan ürün aynı olmayabilir. Bu durum e-ticaret müşterisini mağdur edebilir. Böyle durumlarla karşılaşmamak için alışverişler devletin onayladığı güvenli altyapıya sahip sitelerden yapılmalıdır. Evet, dünyada ve Türkiye'de e-ticarete bakacak olursak, dünya nüfusu 7,6 milyar, Türkiye nüfusu 80,2 milyon. Tabi 2017 verilerine göre söylüyoruz. Dünyadaki genel ağ kullanıcısı 3,4 milyar, Türkiye'deki genel ağ kullanıcısı ise 46 milyon civarında. Dünyadaki e-ticaret hacmi 1,6 trilyon dolar. Türkiye'nin e-ticaret hacmi ise 8,5 milyar dolar civarındadır. Tabi bu biz verileri nereden alıyoruz? TÜİK, Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası'nın 2017 verilerine dayanarak söylüyoruz. Her geçen yıl ne yapıyor? Oran daha da artmaktadır gençler. E-ticaret hayatı kolaylaştırmasının yanında bir takım riskleri de beraberinde getirir. Bunlardan en önemlisi siber güvenliğin ihlali ile ortaya çıkan siber suçlardır. Sanal ortamda kanunlara aykırı olarak gerçekleşen ve suç olarak tanımlanabilen her türlü eyleme siber suç denir. Yani güvenli sitelerden alışveriş yapmazsak, güvensiz olan yerlerden ne yaparlar? Bizim bilgilerimize rahat bir şekilde ulaşarak, kredi kartı bilgilerimize, banka hesap numaralarımıza ulaşarak hesabın boşaltılmasına neden olabilirler. Bundan dolayı devletin onayladığı güvenli altyapıya sahip olan sitelerden alışveriş yapmamız gerekmektedir. 8 adımda güvenli sanal alışverişe bakacak olursak, birinci aşama, alışveriş yapacağınız sitenin güvenilirliği ile ilgili mutlaka ön araştırma yapılması gerekiyor. İkinci adım, sitede alışveriş aşamasına gelindiğinde adres çubuğunda HTTPS yazmasına dikkat edeceğiz. Bu uzantı dışındakilerden alışveriş yapmak riskli olduğunu bileceğiz. Üçüncü adım, mümkünse sanal kart kullanacağız. Dördüncü adım, alacağınız ürün hakkında önceden fiyat araştırması yapmamız gerekmektedir. Beşinci adım, alışveriş sitesi güvenlik sertifikasına SSL yani sahip olmalıdır. Bu tür sertifikayla siz ve bağlandığınız site arasındaki bilgiler şifrelenir ve güvenlik altına alınır. Altıncı adıma bakıyoruz. Altıncı adımda alışveriş için ortak bilgisayarları tercih etmeyiniz. Kredi kartı ve şahsi bilgilerinizi bilgisayara yazmayınız. Şifre ile alışveriş yapılan sitelerde tahmin edilmesi güç şifreler seçiniz. Yedinci adım, ürün teslimi, iade ve satış sonrası hizmetleri konularında bilgi sahibi olunuz. Son adım, 8. adım, alışveriş bitiminde fatura bilgilerini e-posta adresinize gönderiniz ya da bir nüshasını kopyalayınız. Bu 8 adımla güvenli sanal alışverişi gerçekleştirebiliriz. Dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.